Arkadaşlar merhaba, bugün iki nokta altı birinci destesinde birinci yerine ELEKTRO DEV'i deneyeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Şöyle yavaştan bir kart döndürmeye başlayalım. Acaba buz golemini yerine alsak daha mı mantıklı olurdu diye düşündüm ama sanki o zaman biraz daha kolay olabileceğini düşündüm. E, bu yüzden e, böyle daha savunma odaklı oldu. Buz golemi ve silahşör yardımıyla bütün kartları savunup, evet, şu an mesela bir top atalım oraya. E, devamında da hemen ters tarafa ELEKTRO DEV'e bırakacağım çünkü bina kartını kullandı. Şimdi genelde köprüden ELEKTRO DEV atanlara pek iyi gözle bakmıyoruz biliyorum. Çünkü yetenek gerektirmeyen bir hamle ama bunu taktik adı altında yapıyorsak bence mantıklı. Çünkü bina kartını kullandığı için köprüden bıraktım. Aksi halde tabii ki böyle bir hamle yapmazdım. Kendimi de açıkladıysam şu an şöyle onları çekelim. İksirimiz de kalmadı. Çok iyi. Evet, o korumalar çok can yakar gibi ama tam tomruğum döndü. Gerçi gerek bile kalmadı. Güzel. Tamam, hem kulesine vurduk hem savunma yaptık. Hasar da almadık. Evet, rakibimiz bina kartını sürekli atak yapmaya kullandığı için şöyle tersten bir ELEKTRO DEV daha bıraktım. Muhtemelen bu gidişimizde kuleye bayağı bir hasar vereceğiz. Yani elektrodeve karşı bina kartını kullanmak aşırı mantıksız. İlk hamlesini hani elimizde olduğunu bilmediği için yaptı diyelim ama ikincisini bilemedim. Şimdi şöyle ortadan bir ruh atalım. Sanırım madencisi yok. Yani olsaydı şu ana kadar çoktan atardı bence. Evet, top arabası kuleyi gördü. Tamam, hasarları eşitlemek için zaten bıraktım. Yoksa tabii ki savunurdum. Evet, yine aynı yerden bıraktığı için tersten elektrodeye bıraktım. Oraya bir tomruk. Bir yandan da havanı savunalım. Tamam, hem kuleyi aldık hem de güzel bir savunma yaptık. Şöyle bir topu da ortadan bıraktım. Evet, yine havanı terse bıraktığı için e, soldan bir atağa çıktım. İkinci tacı almak zaten bizim için çok da önemli değil. Asıl önemli olan kuleyi kaybetmememiz. Ki onu da başardık sanırım. Evet, güzel. O havan zaten canı bitti. Kuleye bir vuruş yapabilir en fazla. Onu da yapmadı. Evet, iyi oyundu. Deste gayet güzel bu arada. Hoşuma gitti. Zaten iki nokta altının e, savunma kısmı çok güçlü olduğu için her karta uyumlu. Hemen devam edelim.
Evet, rakibimizi bulduk. B altı yüz on iki. Rakip de bize bol şans diledi. O zaman hadi bakalım, şanslı olan değil de iyi olan kazansın. Şöyle ana kulemizi açalım. Gerçi ne oynadığını tam anlamadım diyecektim ama evet, üç tane bir iksirlik kart olduğuna göre muhtemelen X A destesi. Benim de önümüzdeki günlerde kullanmayı düşündüğüm bir desteydi. Bu maç sayesinde de sormuş oldum. Eğer bu X A destesiyle video isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi bakalım. Aslında çok da bir kötü eşleşme değil. Eğer toplayıcısını sürekli koymaya çalışırsa bizi zorlayabilir ama ön tarafa atması şu anlık güzel. O ruh vurmasın. Tamam, genelde bu X A oyuncuları, e, Kraliçe ile X'yi aynı yerden bıraktığı zaman, e, çok sağlam bir atak yapıyorlar ama ben bu atağına karşı, e, direkt elektro devle başlayabilirim. Böylelikle hem kraliçeyi çarparız hem de X A'ını durdurmuş oluruz. Şimdi şöyle bir savunmaya çalışalım. Evet, bu hata yapacağını düşündüğüm için onu söylemiştim. Oradan mini Pekka'sını da alacağız. Aslında güzel bir deste ama şu anda sanırım biz antiyiz. Siz de desteği buradan görmüş oluyorsunuz ki eğer hoşunuza giderse denerim. Tamam, şu an sağlam bir hasar vereceğiz. Tomruğu güzel kullandık. Aslında rakibin tek yapması gereken, e, kartlarını hızlıca çevirip toplayıcı dikmek. E, çünkü kulenin arkasına attığına müdahale edemem diyecektim. Atak yapmayı tercih etti. Tamam, şöyle savunalım. Direkt kartları önüne bırakmıyorum ki, e, mini Pekka veya kraliçe bırakabilir diye. Tamam, orayı bir alev topu. Galiba sesimi duydu ve toplayıcı dikmeye karar verdi. O ruh vurmasın. Umarım defans ve X'yi atmak aklına gelmez. Oraya bir alev topu lazım. Tamam, güzel oldu bu. Arkadan bir slasher bırakabilirim. Sürekli savunmada kalırsam zaten pek geçebileceğini zannetmiyorum. Şuraya doğru bir top. Şimdi oraya X'yi koyarsa evet, çok iyisin. Hemen sağdan bir elektro dev. Çünkü mini Pekka'sını ve X'ini aynı yerden bıraktığı için diyecektim ama mini Pekka'sını tekrar çevirmiş. Evet, ölene kadar zaten kuleye varamadık. Ama slasher'ımız vurdu iki tane, güzel.
Evet, bunu bekliyordum. Şöyle bir savunalım. Topu önüne atmadım ki mini pekka atacağı belliydi zaten. Şöyle bir buz golemi. Hemen bir silahşör atarak diyecektim ki alev topu atalım daha iyi. Tamam, güzel. Bir tane daha mı atacaksın? Sen çok iyisin. Evet, toplayıcı dikmek sanırım umurumda değil. Direkt kuleyi almaya çalışacak. Ama pek de başarabileceğini zannetmiyorum. Şöyle tutalım onu. Hemen topu da dikebilirim şu anda. Tamam, güzel. Evet, bu yaptığı ataklar aslında çok yanlış ama rakibimiz olduğu için, e, çok da üzülmedim. Şimdi oraya bir alev topu. Mini Pekka onları ittirdi. Şimdi hemen köprüden bıraktım ki mini Pekka'sı da elinde değil. Eğer atarsa da hemen alev topumu kullanacağım. Evet, oraya bir alev topu. Hadi bakalım. Aldın orayı. Evet, çok iyisin. Tamam, kolay bir galibiyetti. Rakibimiz çok da sağlam oynamadı. Hemen son maçımıza doğru geçelim. Evet, rakibi de kolay buldu. Taro. Bu arada bir sonraki iki nokta altı ama videosunda hangi kartı kullanmamı isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de sizin isteklerinize göre devam edeceğim. Şimdi bakalım, hala bir kart atmadı. Şöyle bir, neyse, top çok defansif olur sanki. Buz golemiyle başlayalım. Hala bir şey atmayacaksın. Evet, tamam. Ona bir alev topu bırakacağım çünkü e, tek bina kartı kafes diye düşünüyorum ve kafesi almak elektrodevin önünü açar. Şimdi arkadan bir elektrodev bırakabiliriz. Tahminimce ya mezarlık ya da e, rakip de elektrodev. Eğer mezarlık oynuyorsa sıkıntı ama elektrodev oynuyorsa evet, güzel oldu bu. Zaten iki nokta altının savunması elektrodeve gayet anti. Bir de üstüne normal binici yerine bizim de elektrodevimiz var. Yani gayet antiyiz. Şimdi kasırga kullanması gerekecek. Şöyle bir buz golemiyle destekleyecektim ama geç kaldık. Kasırgayı bekliyordum aslında ama niye atmadım erken bilmiyorum. Oradan iskeletler güzel bir hasar çıkartacak. Evet, bayağı vurdular.
Evet, şu an biz rakibi bekliyoruz ama rakip neyi bekliyor anlamadım. Galiba hala bekleyecek. Tamam, arkadan tekrardan bırakalım. Başka bir tank kartımız olmadığı için mesela buz golemi atsak e, atıcının topuyla geri iteceği için en mantıklı tank kartı ELEKTRO DEV. E, silahşör atmak için biraz bekleyeceğim ki yıldırımını kullanamasın. Tamam, şimdi bırakabilirim. Büyük ihtimalle kafesi kullanacak. Güzel. Şimdi hemen şöyle bir tanklayalım onu. Atıcı da öldü ve hemen elektrodevim döndü. Şöyle bırakabilirim. Bir şey atarsa elimde alev topum da hazırda bekleyecek. Neyse, gerek kalmadı. Şu an rakibi iksir zararına soktuğumuz için sağlam bir savunma yapabilirim. Şöyle bir silahşör. Zaten silahşör ve topu çok uzak noktalara bıraktığım için yıldırımını güzel kullanmasına izin vermiyoruz. Bu sayede de defans yaparken zorlanmıyoruz. O kuleye vuracak mı? Evet, bir tane vurdu. Rakip sağ tarafa dönmeyi tercih etti. Nedendir bilinmez. Şimdi yıldırımını kullanır diye hemen buz golemini de bıraktım. Ama evet, atıcısı vardı. Neyse, en azından onu çekeceği için şu an ikinci bir ELEKTRO DEV bırakmak çok da mantıklı değil. Tamam, vazgeçtim. Önce savunmamızı yapalım çünkü rakip çevirdi galiba. Aynen öyle. Tamam, bir an dönmeyecek sandım. Şu an ne var ne yok oraya spamlayacak büyük ihtimalle ama biz savunacağız. Şöyle tutalım. Gerçi direkt ELEKTRO DEV de bırakabilirdik ama tamam, şöyle bir buz ruhu tüh, yetiştiremedik. Her neyse, hasarda öndeyiz. Şimdi ELEKTRO DEV atmadan rakibi zorlamaya çalışacağım. Şöyle bir alev topunu bıraktım. Evet, çok güzel oldu bu. Şöyle kafesi de indirelim. Atıcısını da çıkartması güzel oldu. Silahşörümüz ölmezse diyecektim. Tamam. Şu an çok iyi savunuyoruz. Evet, yıldırımın sadece topu atmak zorunda kaldı. İkinci atıcı geldiği için şöyle bir ELEKTRO devi bıraktım. Silahşör ölme. Yani bir kere de yaşasan aslında. Her neyse, tamam.
Yani son otuz saniye kaldı. Savunduk gibi, güzel. Şimdi ELEKTRO dev atmak yerine sadece alev topu çevirirsem büyük ihtimalle yeterli olacaktır. Aynen, çok rahat bir şekilde yeter. Şöyle ikinci alev topunu da bıraktım. Buradan sonrası zaten seyir zevkini yükseltmek amacıyla spam. İyi oyundu. Yani biz defans yaparken hata yapmadığımız için rakibin de pek bir şansı olmadı. Çünkü yıldırımını hiç güzel kullanamadı. İzin vermedik daha doğrusu. Bu maçı da kazanmış olduk. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.